Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de görmüş olduğunuz bebe yünleriyle sizlere yine güzel bir örgü modelinin yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Şöyle iplerimi kenara alarak başlamak istiyorum. Evet, yine burada gösterebileceğim kadar ilmeğimi atarak başlıyorum. Evet, ilmeklerimi sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş. E, modelimiz beş ve katlarından oluşuyor. E, üç model için on beş tane ilmek attım. Artı üç ilmek atıyorum. bir, iki, üç. Evet, ilmeklerimi attım. Şimdi bir de düğüm atıyorum. İlmeğim açılmasın diye. Evet, şimdi örmeye başlıyorum. Şöyle baştaki ilmeğimi de örerek düz örüyorum. Birkaç sıra haroşa yapıyoruz. Tabii siz isterseniz lastik de koyabilirsiniz arkadaşlar. Evet, sıra sonuna geldim ve ikinci sıramda da yine düz örüyorum.
Evet, ben e, kamera arkası böyle bir sıra daha haroşa yaptım arkadaşlar. Şimdi modelin arka yüzündeyim ve baştaki ilmeğimi alıyorum ve bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Evet, sıramı tamamladım. Şimdi modelin ön yüzündeyim ve baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Diğer bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Yine arka yüze geldim. Burada da yine bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Evet, bu şekilde tamamladım. Şöyle bakın. Şimdi e, diğer ipimi de alıyorum ve burada şöyle ipimi bağlayarak buraya sabitliyorum.
Evet, şimdi modelimize geçebiliriz. Burada e, iki ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonrasında yeni taktığım beyaz ipimi şöyle biraz daha dibe getiriyorum. Kendime doğru alıyorum ve sıradaki ilmeğimi de örmüyorum. Sonrasında diğer iki ilmeğimi ters örüyorum. Ve yine bir ilmek daha örmeden alıyorum. İpimi arkaya atıyorum. Yine sıradaki ilmeği örmeden alıyorum ve ipimi öne alıyorum. Bir tane daha örmeden ilmek alıyorum ve sıradaki iki ilmeğimi ters örüyorum. Bu şekilde. Yine sıradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi arkaya atıyorum. Sıradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi öne alıyorum ve yine ilmeğimi örmeden alıp iki ilmeğimi ters örüyorum. Sıradaki ilmeğimi örmeden alıp ipimi arkaya atıyorum ve diğer başta olduğu gibi buradaki ilmeklerimi de örmeden aldım. Şöyle göstereyim. üç tane model kurmuş olduk. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Burada bir önceki sırada örmediğimiz ilmeklerimizi yine örmeden alıyoruz. Ve üçüncü ilmeğimi de örmeden alıyorum. İpimi arkaya atıyorum. Ve burada iki tane beyaz ilmeğim var. Onları düz örüyorum. Sonrasında sıradaki ilmeğimi yine arka yüzde örmediğimiz bu üç ilmeğimizi burada da örmeden şişimizi alıyoruz. İlmeğimi aldım, ipimi kendime doğru aldım ve buradan tekrar arkaya attım. Buradaki ilmeğimi de yine örmeden aldım ve ipimi değiştirmeden iki ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar sıradaki ilmeğimi, üç ilmeğimiz var örmeden aldığımız, yine örmeden alıyorum. İpi kendime doğru alıyorum. Yine örmeden aldım. Arkaya attım ipimi, yine örmeden aldım ve buradaki iki beyaz ilmeği düz örüyorum. Yine sıradaki ilmeğimi örmeden alıp ipi kendime doğru aldım ve buradaki iki ilmeği yine örmüyorum.
Evet, modelin ön yüzündeyiz. Bu sefer bütün ilmeklerimizi örüyoruz arkadaşlar. Baştaki ilmeğimiz de dahil. Düz bir şekilde örüyorum. Evet, birinci modeli tamamladık. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Evet, şöyle göstereyim. Bu şekilde bir sıra modelimizi tamamladık. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Ve burada baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve diğer bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Ters de ters, düz de düz olarak dört sıra örmüş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi ben ikinci sırayı örüyorum. Evet, sıramı tamamladım. Tekrar ön yüzdeyiz. Yine ön yüzde bir sıra düz yapıyoruz. Düz örüyoruz. Evet, biraz çabuk yapmaya çalışıyorum, video uzamasın diye. Evet, şimdi tekrar modelin arka yüzündeyim. Ve yine burada da ters örüyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve kalan ilmeklerimi ters örüyorum.
Evet, ellerim kuruduğu için şiş elimden kayıyor. Şimdi evet, sıramızı tamamladık. Şöyle göstereyim. Şimdi ikinci modeli kuruyoruz arkadaşlar. Yine altta olduğu gibi şöyle baştaki ilmeğimi alıyorum. İkinci ilmeğimi de alıyorum ve beyaz ipimi aradan kendime doğru aldım. Ve sıradaki ilmeğimi de örmeden alıyorum. İki ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar burada üç ilmeğimiz var. Bunları da örmeden alıyoruz arkadaşlar. İlk önce birini alıyorum. İpimi arkaya atıyorum. Sonra diğerini alıyorum. İpimi öne alıyorum ve diğer ilmeğimi de alarak iki tane ters örüyorum. Yine birinci örmediğim ilmeğimi aldım. İpimi arkaya attım. Diğerini aldım. İpimi öne aldım. Bir tane sonuncuyu da aldım ve iki tane ters örüyorum. Ve yine bir ilmeği daha örmeden aldım. İpimi arkaya attım ve buradaki iki ilmeği de yine örmeden şişime taktım. Evet, şimdi baştaki üç ilmeği de örmeden aldım. Ve burada ipimi arkaya attım. Buradaki iki beyaz ilmeğimi düz örüyorum. Sonrasında buradaki aynı e, ön sırada ne yaptıysak arkadaşlar onu yapıyoruz. Buradayken ilmeğimizi örmeden alıp ipimizi kendimize doğru alıyoruz ve tekrar arkaya atıyoruz. Aynı burada olduğu gibi yine örmeden aldım ve buradaki iki ilmeğimi düz örüyorum. Yine örmeden alıyorum, ipimi arka öne alıyorum. Tekrar ilmeğimi örmeden alıp ipimi arkaya atıyorum ve yine örmeden ilmek alıyorum. İki beyaz ilmeği düz örüyorum. Ve sıradaki ilmeğimi yine örmeden alıyorum. İpi kendime doğru alıp buradaki iki ilmeği yine örmeden şişime taktım. Evet, yine bir sıra daha öreyim anlaşılması açısından. Ee, burada beyaz ipimi bıraktım. Baştaki ilmeğimizi de örüyoruz. Pardon. Çünkü iki sıra örmedik. Evet, baştaki ilmeğimle beraber yine bütün ilmeklerimi düz örüyorum.
Belki e, karışık gelebilir arkadaşlar ama böyle iki desen yaptığınızda zaten anlaşıl anlaşılır, kolay gelir. Evet, bu şekilde tamamladım. Modelimiz böyle. Şimdi büyük bir parçada hazırladım. Onu göstereyim. Evet, modelimizin büyük parçada duruşu da bu şekilde. Yine bebek örgülerinde, çocuk örgülerinde kullanabileceğiniz güzel bir model. Evet, arka yüzü de bu şekilde. Evet hanımlar, bugünkü videomun da sonuna geldim. İnşallah anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.